Verirken sakin ol. Bu iş düzelir.
Hiç sakin.
Sakin ol.
Hiç düzelecek bir şey yok.
Sakin ol.
Fenerbahçe'yi biz düzelteceğiz. Bunun başka şeyi yok.
Kesinlikle sakin ol. Alınan karar yanlıştır. Sakin ol.
Konuşuruz. Geleceğiz, oyumuzu vereceğiz. Yani ben veremiyorum da siz verirsiniz.
Şu tarafa geçelim arkadaşlar.
Bir daha yapıldı.
Oldu oldu.
Oylama yapıldı.
Evet.
Oylama sırasında da bir takım tartışmalar yaşandı.
Evet.
Tekrarlandı oylamalar. Ee, gelinen bu noktayı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani evet, o adaylığımız mümkün değil.
Adaylığınız artık mümkün değil.
Mümkün olduğu zaman aday olacağız. Bunu çok net bir şekilde de konuştuk.
Kameralara doğru.
Biz artık bu yola baş koyduk. En azından eee, bize destek veren, eee, bize kuvvet veren, oy veren arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum burada. Eee, ben televizyonda seyrettim. Çok net bir şekilde oylamayı bizim aleyhim, bizim lehimize sonuçlandı. Ama ne yazık ki Sayın Başkan'ın daha sonraki oylamalardaki hareketlerini ve şeylerini de ben takip ettim çok yakından. Sayın Başkan çekiniyor. Karşısına rakip çıkmasını istemiyor. Ama ben rakibim ve her zaman da bu oyunun içinde olacağım. Bu seçimlerde olamayabiliriz ama önümüzdeki seçimlerde net bir şekilde en çok çekindiği aday olarak beni görmesi lazım. Bundan sonra da böyle olacak. Teşekkür ederim çocuklar. Daha da fazla bir şey söylemek istemiyorum.